Kaş dökülmesi nedir? Kaş dökülmesi, gözü çevresel etkenler, yağ, ter ve mikroorganizmalara karşı koruyan kaşlarda bir takım sebeplere bağlı olarak kıl foliküllerinin üretiminin aksaması sonucu azalmasıdır. Kaş dökülmesi tek bir kaşta yaşanabileceği gibi her iki kaşta da görülebilir. Enfeksiyon, cilt problemleri, hormonal dengesizlikler, otoimmün hastalıklar, tiroid bezinin aktif çalışması ve fiziksel travmaya kadar gidebilen faktörler kaş dökülmesine neden olabilir. Ayrıca duygusal stresin de kaş dökülmesine yol açabildiği değerlendirilir. Kaş dökülmesinin altında yatan neden, aynı zamanda tedavi yöntemini de şekillendirir. Reçeteli ilaçlar, özel losyonlar, bütünsel tedaviler ve gerekirse estetik operasyon bu tedavi yöntemlerinin içinde yer alır. Kaş dökülmesi neden olur? Kaş dökülmesinin genelde nedeni alopesi areata saçkıran hastalığı, A, C, E, B yedi, B on iki ve D vitamini, çinko ve demir gibi vitamin ve mineral eksikliği, yaşlılık, tiroid hastalığı, egzama gibi cilt hastalıkları ve strestir. Yine kaşların sürekli yolunması da kaş dökülmesine neden olabilir. Kaş dökülmesine ne iyi gelir? Kaş dökülmesine iyi gelen yöntemler arasında doktorun önerdiği reçeteli ilaçlar, Hint yağı, lavanta yağı gibi esansiyel yağlar ve gerekirse estetik cerrahiler yer alır. Bunlarla birlikte A vitamini, C vitamini, demir ve çinko takviyeleri alarak da kaş dökülmesinin önüne geçebilir, daha sağlıklı kaşlara sahip olabilirsiniz. Kaş dökülmesine iyi gelen yöntemler şöyle sıralanabilir. İnflamasyonu azaltmak için kortikosteroid ilaçlar, omega üç, omega altı, A A C vitaminleri, demir ve çinko takviyeleri. Hormon bozukluğu tedavisi için ilaçlar, Hint yağı, lavanta yağı, aloe vera jeli ve kaş serumları, stresten uzak durmak, tıbbi tedavi yöntemlerinin dışındaki esansiyel yağlar kaş dökülmesinin önüne geçebilir ancak kullanımı, dozu ve olası yan etkileri konusunda doktora danışarak hareket etmek daha sağlıklı sonuçlar verecektir. Kaş dökülmesi hangi hastalıkların habercisidir? Kaş dökülmesi çok tehlikeli bir tablo ortaya çıkarmazken, alopesi areata, tiroid hastalığı, sedef ve egzama gibi hastalıkların işareti olabilir. Dökülen kaşlar geri gelir mi? Kaşlarınızın dökülmesi tıbbi bir nedene bağlı değilse düzelir ve kaşlarınıza yeniden kavuşursunuz. Ancak tıbbi bir sebep söz konusuysa kaş dökülmesi tedavi gerektirebilir. Kaş dökülmesi normal mi? Kaş dökülmesi hem kadınlarda hem de erkeklerde bir veya iki kaşta görülebilir. Sebepsiz bir şekilde olabileceği gibi bir nedene bağlı olarak da ortaya çıkabilir.